Herkese merhaba. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış yıldönümü münasebetiyle kutlanan ulusal ve resmi bir bayramdır. Egemenlik, kayıtsız şartsız milletindir ilkesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin yasama organı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin varoluşunun temel dayanağını oluşturmaktadır. Türkiye'de bugüne değin 3 meclis binası kullanılmıştır. Mustafa Kemal Atatürk öncülüğünde kurulan İlk Meclis, ilk defa 23 Nisan 1920 Cuma günü saat 13.45'te toplanmıştır. 18 Ekim 1924 tarihine dek kullanılan İlk Meclis binası, günümüzde Kurtuluş Savaşı Müzesi olarak hizmet vermektedir. 27 Mayıs 1960 tarihine dek kullanılan İkinci Meclis binası, günümüzde Cumhuriyet Müzesi olarak hizmet vermektedir. Günümüzdeki meclis binası ise, 1938'de yapılan bir yarışma sonucu inşa edilmiş olup, açıldığı gün olan 6 Ocak 1961'den bugüne kadar, meclise seçilen vekiller, milletin kendisini bu binada temsil etmektedirler.